Bahçeşehir'in en güzel yanı nedir?
Abi güzel ya, çok ferah. İstanbul'dan dışarı çıkmış gibi hissediyorsun çünkü yeşillik her taraf. Yani o şehrin kalabalığından insan kendini izole etmiş gibi hissediyor bir yandan. Güzel bir havası var, sessiz, sakin. İnsanları da nezih. Seviyoruz ya Bahçeşehir'i. Abi kesinlikle güzel çünkü ben çevre ilçelere de gidiyorum. Yani buranın yolları daha düz, ne bileyim daha hiçbir şey yok. Belediye çalışıyor yani abi. Güzel çalışıyor abi.
Bahçeşehir'in en güzel yanı gölet. Ben göleti çok beğeniyorum. Gayet doğası güzel, havası hoş.
Parkı. Biz Avcılar Belediyesi'ne bağlıyız. Hemen arka taraf. Çok da şikayetçiyiz aslında. Başakşehir'e geçsek çok daha iyi olacak. Yasin Bey'e selamlar. İyi tanıyoruz.
Daha huzur dolu yani. Şey gibi daha yeni yeni yapılanmada.
Yani bence insanları diğer semtlere göre daha rahat. Bence hani gideceğimiz yer çok. Mesela gölete gelebilirsin, caddeye gidebilirsin, skate'e gidebilirsin. O kadar çok hani yer var ki istediğin yere gidebiliyorsun. O yüzden bence çok popüler bir yer.
Bu gölet.
Bahçeşehir'in en güzel yanı bu parkı, öyle söyleyelim yani. Yeşilliği, doğası. Belediyeden memnunuz. Teşekkür ederiz belediye başkanına. Herkese çok teşekkür ederiz. Gayet iyi, memnunuz.
Rahat oturabilmek.
Sakinliği, huzuru, güvenliği.
Abi gölet özellikle çok büyük ve bayağı güzel yer yani. Piknik falan yapılıyor.
Göleti olabilir. Çok güzel bir yer. İnsanın böyle çıkıp da nefes alabileceği ferah bir yer.
Yeşilliği diyebilirim. Çok güzel. O yüzden geliyoruz.
Ya Bahçeşehir güzel bir yer abi. İnsanları da naif insanlar. Ortam falan güzel abi, bakıyor.
Eğlenceli kanka. Samimi insanlar.
En güzel yanı Bahçeşehir'in gölettir.
Bahçeşehir'in en güzel yanı abi bu göleti. İnsan rahatlıyor.
En güzel yani burasıdır herhalde. Çok güzeldir vallahi. Çok güzeldir vallahi. Çok beğendim. Her hafta gelirim herhalde.
<laughs> Burası güzel ya Bahçeşehir. Bölgesinde ailece gelinebilecek güzel yerlerden bir tanesi. Çocuk için de aktiviteler çok bol.
Bahçeşehir'in en güzel tarafı göleti tabii. Fırsat buldukça nefes alacağımız yerlerin olması. O yüzden tercih ettik. Burada yaşıyoruz.
Kesinlikle yeşillikleri.
Çok yeşillik olması. Evet, burada oturuyorum. Gerçekten çok yeşilliği var yani. Bakırköy'e falan gittim geçen. Full bina her yer yani yeşil oranı sayesinde bence çok güzel.
Efsane güzel gerçekten ve pandeminin bir tık rahatladığı bir yerde de şu an bu yeşile sahip olmak gerçekten çok iyi geldi bize.
Ya burası güzel ya. Diğer ilçeler mesela çok sıkışık kalabalık oluyor. Burası öyle değil mi?
Bahçeşehir'i çok seviyoruz.